Gençler merhaba. Bu dersimizde onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. İlk olarak edebiyat ve tarih arasındaki ilişkiye bakacağız. Edebiyat, tarih, felsefe ve sosyoloji gibi bilimsel sahalar kendi özel alanlarında bağımsız birer disiplindir. Başlangıçta tarih, edebiyatın bir biçimi olarak yer almaktayken on dokuzuncu yüzyıl başlarında tarihçilerin kendi bilimsel yöntemlerini kullanarak tarih, edebiyat arasındaki ayrımı inşa ettikleri görülür. Böylece edebiyat insanın duygu ve düşüncelerinin felsefi yaklaşımlarının ifadesi, tarih ise insanoğlunun zaman içinde yaşadığı vakaların kaydı olarak ayrışır. Ancak bu iki disiplin arasındaki ilişki her zaman aktif kalmaya devam eder. Zira bunlardan biri olmadan diğerinin anlaşılması güçtür dedik. E, ikinci öncülümüzde yer alan edebiyat ve tarihin ayrımını iyi bir şekilde bilmelisiniz. Şimdi geldik edebiyat ve din arasındaki ilişkiye. Edebiyatın şekillenmesinde dinin büyük bir yeri vardır. Dini düşünceler üzerine şekillenen toplum edebiyatın da bu çerçevede ilerlemesini sağlar. Örneğin divan edebiyatının oluşumunda ve gelişiminde dinin büyük bir etkisi söz konusudur. Dinin yayılmasında ve günümüze kadar ulaşmasında edebiyatın büyük bir rolü vardır. Dini düşünceler ve anlayışlar edebiyat sayesinde günümüze kadar gelmiş ve yaygınlaşmıştır. Örneğin Ahmet Yesevi'nin, Yunus Emre'nin ve Hacı Bektaş Veli'nin eserlerinde dini konuları işlemeleri dinin yaygınlaşmasına ve benimsenmesine büyük rol oynamıştır. E, burada isimleri iyi bilelim. İsimlerden e, test sorusu da gelebilir, boşluk doldurma da gelebilir. Yani edebiyat ve din ilişkisi dediğimizde dini düşüncelerin edebiyatımızda örneğini Ahmet Yesevi, Yunus Emre ve Hacı Bektaş Veli'den verebilirsiniz. Türk Edebiyatı dönemlerine bakıyoruz. Türk Edebiyatı, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı olarak üçe ayrılır. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, sözlü edebiyat, koşuk, sagu, sav ve yazılı edebiyat, Göktürk yazıtları, Uygur metinleri olarak ikiye ayrılır. İslami dönem Türk Edebiyatı ise klasik Türk Edebiyatı ve Türk Halk Edebiyatı olarak ikiye ayrılır. Türk Halk Edebiyatı ise kendi içinde anonim halk edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı ve aşık tarzı halk edebiyatı olarak üçe ayrılır. Batı etkisine geçen Türk edebiyatı ise Tanzimat dönemi Türk edebiyatı, Servet-i Fünun edebiyatı, Fecr-i Ati edebiyatı, Milli Edebiyat, Milli Mücadele dönemi edebiyatı ve Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatı olmak üzere altıya ayrılmaktadır. E, lise öğrenim hayatınız boyunca bütün bu edebiyatları, yani Milli Mücadele dönemi edebiyatı, Cumhuriyet dönemi, halk edebiyatı hepsini ayrı ayrı inceleyeceksiniz ve göreceksiniz. Türkçenin tarihsel gelişimi.
Eski Türkçe özellikleri Karahanlı, Göktürk ve Uygur metinlerinde yer alır. on birinci yüzyıldan itibaren Anadolu'ya göç etmeye başlayan Türkler Karadeniz'in kuzeyine ve Batı Anadolu'ya kadar yayılmışlardır. Yerleştikleri bölgelerde halkın dili ile eserler yazılır. Bu da Türkçenin çeşitlenmesini sağlar. Batı Türkçesi ve Kuzeydoğu Türkçesi olarak iki kısma ayrılır. Kuzeydoğu Türkçesi eski Türkçenin bir devamı olarak uzun yıllar Orta Asya'daki Türkler arasında da kullanılmıştır. Evet, dönem dönem Türkçenin gelişimine bakıyoruz. Genel kabule göre Türkçe yedi aşamada tamamlanmıştır. Bu aşamalar şu şekilde sıralanabilir. İlki Altay Çağı'dır. Bu dönemde Türk dili henüz ayrı bir niteliğinde değildir. Arap dilleri ve Moğolca ile birlikte ana Altayca içinde geçer. İkinci dönemimiz en eski Türkçe çağıdır. Ana Altayca'dan ayrılan Türk dili Moğol, Türk, Mançu Tunguz gibi diller ile ortaya çıkacaktır. Üçüncü dönemimiz ilk Türkçe çağıdır. Bu çağda Türkçe artık gelişmeye başlar. Akraba dillerden ayrılarak Hunların konuştuğu Türkçe ile kendini göstermeye başlar. Dördüncü dönemimiz eski Türkçe devresi. onuncu yüzyıla kadar bu devre sürer. Orhun anıtları bu devrenin ilk metinleridir. Burası önemli. Bakın, eski Türkçe devresi onuncu yüzyıla kadar sürüyor ve Orhun anıtları bu devrenin ilk metinleridir. Bu anıtlarda Göktürk alfabesi kullanılır. Bu devre Uygur ve Göktürk Türkçesi olarak iki kısımdır. Beşinci dönemimiz Orta Türk çevresi. on ile on üçüncü yüzyıl arasında dönemdir. Bu dönem içinde tüm Türkler Karahanlı Türkçesi kullanmıştır. İslamiyet'in kabulüyle Arap harfleri alınır. Bu dönemin önemli eserleri arasında Kutadgu Bilig, Atabetül Hakayık, Divan-ı Lügati Türk yer alır. Ee, önemli eserlerinde yine bilelim, sorulabilir buradan soru. Altıncı dönemimiz Yeni Türkçe devresi. on üç ile yirminci yüzyıllar arasındaki devreyi kapsar. Batı ve Doğu Türkler arasında birbirinden farklı yazma dilleri meydana gelir. Doğu Türkçesi Karahanlılardan gelen ve Orta Asya'da konuşulan ortak dildir. Batı Türkçesi ise Azeri ve Osmanlı Türkçeleridir. Son evremize geldik. Yedinci evre Modern Türkçe devresi. yirminci yüzyılı kapsayan bu devrede Özbek Türkçesi, Türkmen Türkçesi ve Kazak Türkçesi ile bilinmektedir. Evet, Batı Türkçesi ise üç devre halinde incelenebilir. İlk devremiz Eski Anadolu Türkçesidir. on üç ile on beşinci yüzyıllar içerisindeki devre Batı Türkçenin ilk devresidir. Eski Türkçe özellikleri taşımaktadır. Osmanlı ilk yazı dili olan bu evre Selçuklularda ve Anadolu beyliklerinde kullanılmıştır. Bu evrede Farsça ve Arapça kelimeler fazla değildir. Osmanlı Türkçesine baktığımızda on altı ile yirminci yüzyıllar arasındaki dönemdir. Bu dönemde eski Türkçenin izleri tamamen kaybolmuştur. Farsça ve Arapça tesiri fazladır. beş asır Osmanlı Devleti'nin yazı dili olarak kullanılmıştır ve son evremiz Türkiye Türkçesi. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet ile başlayan devre günümüze kadar devam eder. Farsça ve Arapça kelimeler azalır ancak İngilizce kelimeler dilimize girmeye, hatta yerleşmeye başlar. İlk Türkçülerle sadeleşme hareketi başlar. Kısa zamanda yazı ve konuşma dili sadeleşmeye başlar. Alfabenin değişmesiyle millileşme adımları da atılmaya başlamıştır. Şimdi yazının gelişmesine bakalım.
Ee, Batı Türkçesinin çevresini söylemiştik. Evet, arkeolojik bulgular ışığında Sümer yazı sistemi bilinen en eski yazı sistemidir. Sümer rahipleri yazıyı tapınak ve depolarda bulunan malları kaydetmek amacıyla kullanmışlardır. İlk yazının ne amacıyla kullanıldığı da önemli. Neydi? En eski yazı sistemi Sümer yazı sistemi diye bilinen yazı sistemidir. Ve yazıyı neden kullan kullanmış? Sümer rahipleri tapınak ve depolarda bulunan malları kaydetmek amacıyla kullanmışlardır. Bu kayıtları tutarken bu işlemleri gerçekleştirenlerin isimlerini belirtme sorunu doğmuştu. Bunun üzerine kişi isimlerinin heceleri nesne adlarına benzetilerek ilgili nesnenin resimleri çizildi. Kısa zamanda o nesnelerin işaretleri nesneyi değil, o nesnenin adındaki sesleri belirtmeye başladı. Bu şekilde hecelerin seslerini simgeleyen işaretler kullanılarak kayıtlar tutuldu. Böylece zamanla günlük konuşmaların seslerini belirtilen işaretler ortaya çıkmış oldu. Evet, yazı birdenbire ortaya çıkmadı tabii ki. İnsanlar önce mağara duvarlarına, kaya ve taşlara yaşadıkları olayları anlatan resimler yaptı. Ancak bu resimler bir olayı anlatsalar da yazı niteliği taşımamaktaydı. Zamanla bu resimlerin gelişmesiyle ideografik yazı şekli ortaya çıktı. Olaylar yine resimlerle belirtiliyor ancak resimler kendisini değil de anlamını tanımlıyordu. Örneğin bir kuş resmi kuştan ziyade uçmak eylemini anlatmak için kullanılıyordu. Evet, yazının e, gelişimine baktığımızda yine Mısırlılar bu resimlerle yazının her iki şeklinde genişletip basitleştirdiler. Buna hieroglif yazısı denmektedir. Mısır hieroglifinde üç binden fazla işaret olduğu tespit edilmiştir. Bu yazı resimlerden kurtul- kurtulamadığı için alfabeye geçememiştir. Hititler ve Persler yazılarını kilden tuğlalar üzerine ucu sivri bir çubukla yazarlardı. Onun için yazıları çok ince, çivi biçimde çizgilere benzerdi. Bu nedenle kullandıkları yazıya çivi yazısı adı verilmiştir. Evet, çivi yazısının nereden geldiğini de bu şekilde öğrenmiş olduk. Çok ince ve çivi biçimindeki bir e, ucu sivri bir çubukla yazdıkları ve yazılarının çiviye benzediği için biz buna çivi yazısı demişiz. En eski Çin hieroglifleri milattan önce bin yedi yüz altmış altı yılına aittir. Milattan sonra iki yüzlerde ise son şeklini bulmuştur. Bundan sonra bazı mahalli değişikliklere uğramıştır ancak büyük bir değişiklik göstermemiştir. Çinliler bugün de hieroglif yazıyı kullanmaktadır. Evet, Fenikeliler Suriye'nin sahillerine yerleşmişlerdi. Ülkenin tarım bakımından yetersiz olduğundan denizcilik ve ticaretle uğraşmışlardı. Bu nedenle ticaret yaptıkları ülkelerin uygarlıklarını incelemişler ve yaymışlardı. Bunun sonucunda yirmi altı harften meydana gelen bir alfabe doğdu. Bu alfabe Yunanistan'dan İtalya'ya geçti. Oradan da bütün Avrupa'ya yayıldı. Çoğu tarihçiye göre tarih çağları yazının bulunmasıyla başlar. Çünkü insanların yaşadıkları olaylar yazının bulunmasıyla kayda alınmış ve bununla birlikte günümüze kadar korunmuştur. Evet, tarih çağları neyle başlıyormuş? Yazının bulunmasıyla başlıyormuş. Bu da yine çok önemli bilgi. E, bunu da biliyor olmanız gerekiyor. Zaten tarih dersinde de gördüğünüz bir bilgi. Şimdi e, ayrı ayrı inceleme yapacağız. Öncelikle Dede Korkut hikayelerini.
İncil, Dede Korkut hikayelerinin özelliklerine bakacağız. Bu destansı eser birbirinden bağımsız görünen on iki hikaye ve bir ön sözden oluşmaktadır. Eserde hem destan hem de halk hikayesi unsurlarını bir arada görürüz. Hem olağanüstü hem de gerçek olaylar iç içe olduğundan eser destan ve halk hikayesi özelliği göstermektedir. Eserin yarısı manzum, diğer yarısı da nesir şekilde yazılmıştır. Bu özelliği eserin halk hikayesine yaklaşan taraf olarak değerlendirilir. Hikayeler incelendiğinde Türklerin İslamiyet'in kabulünün öncesi ve sonrasındaki özellikleriyle yaşayışları bir arada anlatıldığı görülür. Eser nesir olarak oluşturulsa da kahramanların sözleri, düşünceleri ve duyguları nazım olarak yazılmıştır. Bu eser anonimdir, yani Türk milletinin ortak bir eseri olarak ortaya çıkmıştır. Bu nedenle Türklerin milli hayatlarını, kültürünü, zenginliklerini ve duygularını yansıtmaktadır. Eserin başka bir kıymetli tarafı ise o dönem eserlerinden farklı olarak güçlü bir Türkçe ile oluşturulmuş olmasıdır. Eserde Oğuzların hayatları yer almaktadır. Destanlarda olduğu gibi üç safhadan geçmiş ve eserde anlatılanlar bilinmeyen bir taraf, biri tarafından on beşinci yüzyılların sonuna doğru yazıya geçilmiştir. Gençler, buraya kadar gelmişken şuna da değinmek istiyorum. E, yorumlara, e, yorumlara şunu soruyorsunuz. Bu kadarına çalışsam yeterli olur mu diyorsunuz. E, şimdi ben genel olarak bütün konuyu alıyorum aslına bakarsanız. İyi bir şekilde konuya çalışırsanız e, sınavınızdan yüksek not alacağınızı düşünüyorum. Şimdi ben bununla ilgili bir de test videosu hazırlayacağım. Çünkü ikinci yazılar genelde test olarak sorulur. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm. En azından sınavınızın nasıl tarza çıkacağını e, görürsünüz. Ama sadece test, test yazılısına, yani test videosuna çalışırsanız e, muhtemelen sınavınızda başarılı olamazsınız. Çünkü orada bir sürü konu var. Ben bir alanını alıyorum. Yani şurada Dede Korkut hikayeleriyle ilgili bir soru soracağım mesela. Eserde kimin hayatının yer aldığından, Oğuzhan'ın hayatının yer aldığından bahsediyorum ama hocanız bunu sormaz. on iki hikaye bir ön sözden oluştuğuyla ilgili bir soru sorar. Onun için konuya çalışmanız daha önemli. Bu konuyu iyi bir şekilde çalışırsanız da sınavınızdan başarılı olacağınızı da düşünüyorum. Şimdi bakalım. Kahramanlık, aşk ve boylar arasındaki savaşlar sıklıkla işlenen konulardır dedik. Geldik halk hikayesi özelliklerine. Halk hikayeleri destan geleneğinden doğmuş ve onun yerine geçmiştir. Daha sonra ise yerini modern hikayeye bırakmıştır. Nazım, nesir karışık bir şekilde anlatılır. Hikayenin anlatıldığı yerlerde nesir, duyguların ifade edildiği, konuşmaların yer aldığı bölümler ise nazım olarak aktarılmıştır. Bu hikayelerde genellikle aşk ve kahramanlık konuları işlenmiştir. Halk hikayelerinin anlatıcıları ise çoğu zaman meddahlar ve saz çalan aşıklar olmuştur. Söyleyeni belli değildir, yani halk hikayeleri anonimdir. Herhangi bir yazara değil de halkın ortak malı olduklarından ait oldukları dönemin zihniyetini yansıtırlar.
Destanlara kıyasla olağanüstülük daha kısıtlıdır. Destan ve roman arasında bir köprü görevi görmektedir. Yani destanların romanlara dönüşmesinden önceki son aşamadır da diyebiliriz. Anlatılanlar gerçekten yaşanmamış olabilir. Belirli kahramanlar üzerine kurulmuştur. Konuları bakımından iki başlıkta sınıflandırılır. Aşk ve kahramanlık hikayeleri. Çoğu hikaye ilahi bakış açısıyla anlatılır. Yani anlatıcı tüm olanlara, geçmişe ve geleceğe vakıf biridir. Halka hitap ettiği için halkın konuştuğu günlük dille anlatılır. Yani dili sadedir. Mesnevi'ye bakıyoruz. Mesnevi kelime anlamı ikili, ikişer ikişerdir. İran edebiyatından alınmıştır. İran edebiyatında Firdevsi'nin Şehnamesi ünlüdür. Klasik halk hikayeleri, destani konular, aşk hikayeleri, savaşlar, dini ve felsefi konular işlenir. Konu ne olursa olsun olaylar masal havası içinde anlatılır. Konularına göre sınıflandırırlar. Aşk, din ve tasavvuf, ahlak ve öğreticilik, savaş ve kahramanlık, şehir ve güzelleri, mizah. İran edebiyatına alınmış nazım şeklidir. Divan edebiyatın en uzun nazım şeklidir. Beyit sayısı sınırsızdır. yirmi yirmi beş bine kadar çıkabilir. Mesnevi'de bölümlerden oluşur. Ön söz, tevhid, münacat, naat, mirace, dört halife için övgü, eserin sunulduğu kişiye övgü, yazış sebebi, asıl konu ve son söz şeklindedir. Mesnevi'de her beyit kendi içine kafiyelidir. Yani A, A, B, B, C, C, D, D, E, E şeklinde ilerler. Divan, burası önemli bir bilgi. Divan şiirinde beş mesneviden oluşan eserler grubuna bugünkü anlamıyla setine hamse denir. Hamse zaten beş demektir. Mevlana, Fuzuli, Şeyhi, Nabi ve Şeyh Galip, Hüsnü Aşk önemli hamse şairlerimizdir. Tanzimat dönemi, dönemi hikayesi özelliklerine bakıyoruz. Batı tarzı hikayeler yaygınlaşmaya başlamıştır. Çeviriler ve taklitler bulunmaktadır. Teknik yönden hikayeler gelişmiştir. Ahmet Mithat Efendi toplumsallığı öne almıştır. Olaylar günlük hayattan alınmıştır. Meddah hikayelerinin etkisi vardır. Tanzimat'ın birinci döneminde romantik, ikinci döneminde realist hikayeler yazılmıştır. Kadın erkek eşitliği, görücü usulü evlilik, esaret ve batılılaşma gibi konular işlenmiştir. Rastlantılar ön plandadır. Öykülerin geçtiği mekanlar İstanbul'dur. Kişiler tip seviyesindedir. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Betimlemelerin amacı eseri süslemektir. Öyküler gazetelerde tefrika edilir. Olaylarda tesadüfler vardır. Milli Edebiyat dönemi hikayesi özelliklerine bakıyoruz. Bu dönem hikayeleri halkın anlayabileceği bir Türkçe ile yazılmıştır. Genellikle toplumsal konular hikayelerde tema olarak işlenmiştir. Savaş yılları, bağımsızlık mücadelesi, yaşam koşulları, vatan sevgisi ve kahramanlık gibi konular sıklıkla hikayelerde ele alınmıştır. Anadolu'yu gözlemleyen ve tanıyan sanatçılar hikayelerde Anadolu'yu işlemiştir. Bu dönemde yazılan ürünler üzerinden milli bilincin oluşturulması çalışılmıştır. Realizm akımının etkisiyle sanatçılar gözlemlerini gerçekçi bir şekilde dile getirmişlerdir. Hikayeler olgunluğa ulaşmış, oldukça başarılı eserler yazılmıştır. Bu dönem hikayeleri çoğunlukla olay hikayesi Maupassant tarzı türünde yazılmıştır. Gelelim koşuk.
Geçmiş dönemlerde av şenlikleri ve törenler oldukça coşkulu geçerdi. Bu törenlerde ise aşk, doğa ve kahramanlık şiirleri okunurdu. Bu törenlerde okunan şiirlere ise koşuk denilmekteydi. Koşuk denilen bu şiirler epik, lirik ve pastoral özellikler taşımaktadır. Ayrıca koşuklar belli bir ezgiye göre söylenmektedir. Türk Edebiyatı'nın önemli bir yeri olan koşukların belli başlı özellikleri bulunmaktadır. Koşuklarda aşk, doğa, güzellik ve kahramanlık temaları işlenmiştir. Ayrıca koşuklar sığır törenlerinde ve şölenler, şölenlerde kopuz eşliğinde dile getirilirlerdi. Özellikle törenlerde yer alan bu şiirleri şaman, kam, baksı ve ozan denilen çeşitli din adamları okurdu. Koşuklar genellikle sade ve milli olarak bilinir. Koşuklarda başka kültürlerin etkisi görülmez. Koşuklar milli vezin hece ölçüsüyle söylenmiştir. Koşuklarda yedi, sekiz ve on birli olacak. Burası hece ölçüsü kalıpları kullanılmıştır. Koşuklarda nazım birimi olarak da dörtlükler tercih edilmiştir. Koşuklarda A, A, B, C, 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 B, D, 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 B, A, B, A, B ve A, B, C, B şeklinde kafiye şeması kullanılmaktadır. Koşuklar lirik bir söyleyiş tarzına sahiptir. Koşukların söyleyeni belli olmadığı için anonimdir. Koşuklarda çoğunlukla yarım kafiye kullanılmıştır deriz. İlahiye geldik. İlahi Allah'ı övmek, ona dua etmek ve en büyük aşkın Allah aşkı olduğunu belirtmek amacıyla yazılmış, makamla okunan dini, tasavvufi halk edebiyatı nazım şeklidir. Kendine özgü bir ezgiyle okunur. Hem koşma hem semai biçiminde ve hem hece hem de aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Hece ölçüsüne yedi, sekiz, on birlik kalıplar tercih edilmiştir. Dörtlüklerden oluşur. Dörtlük sayısı üç ile yedi arasında değişir. Genelde şiirin içinde şairin mahlası geçer. İlahi denince akla ilk gelen Yunus Emre'dir. Yunus Emre şiirlerini halkın anlayabileceği sade bir dille yazmıştır. Hece ölçüsü kullanmıştır, on bir hece ölçüsünü. Halkın içinden biri olduğu için halk tarafından çok sevilmiş ve dili halk dilidir diyebiliriz. Nefes. Nefes, dini temellere bağlı aşk edebiyatı nazım şekillerinden ilahilerin Alevi Bektaşi aşıklarınca yazılanlarına denir. Bektaşi şairlerin yazdığı tasavvufi şiirlerdir. Genellikle nefeslerde tasavvuftaki vahdet-i vücut felsefesi anlatılır. Bunun yanında Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali için övgüler de söylenir. Nazım birimi dörtlüktür. Dörtlük sayısı üç ile sekiz arasında değişir. Hece ölçüsüyle yazılır ama aruz ölçüsüyle yazılan nefesler de vardır. Nefeslerde kalenderane ve alaycı bir üslup dikkat çeker. Duygu ve düşünceleri nükteli bir şekilde ve zarafet ölçüleri içinde söylemek nefesin en belirgin özelliğidir. Özellikle Pir Sultan Abdal bu tarzdaki şiirleriyle tanınır. Neydi? İlahi'de Yunus Emre, Nefes'te Pir Sultan Abdal dedik.
Koşmaya geliyoruz. Koşma, coşturucu duyguların dile getirildiği, İslamiyet öncesinde yazılan koşuk türünün bir devamı olarak Ladini, dini olmayan Türk halk edebiyatı nazım biçimidir. Özellikleri: Türk halk edebiyatının en çok sevilen, en çok kullanılan nazım şeklidir. Dörtlüklerle söylenir. Dörtlük sayısı genelde üç veya beştir. Koşmalarda en çok on bir hece ölçüsü kullanılır. Genelde yarım kafiye kullanılır. Kafiye örgüsü ilk dörtlük A, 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 B, A, B, A, B, A, A, B, A veya A, B, C, B şeklinde olup diğer dörtlüklerde C, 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 B, D, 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 B şeklindedir. Koşmada tabiat güzellikleri, sevgi, ayrılık, yiğitlik, yakınma, ıstırap, eleştiri, hayata ait görüşler konu olabilir. Genelde şiirin içinde özellikle de son dörtlükte şairin mahlası bulunur. Dil sade, anlatım yalın ve içtendir. Koşmalar işlenen konulara göre çeşitli isimler alır. Bunlar aynı zamanda aşk edebiyatı nazım türleridir. Geldik maniye. Anonim halk şiirinin en küçük ve en sevilen nazım biçimidir. Özelliklerine baktığımızda yedi heceli dört dizeden oluşur. Uyak düzeni A A X A şeklindedir. Birinci ve üçüncü dizeleri serbest, ikinci ve dördüncü dizeleri uyaklı maniler de vardır. Yani X A X A şeklinde. Manilerin ilk iki dizesi uyağı doldurmak ya da temel düşünceye bir giriş yapmak için söylenir. Bunlara doldurma dizeler denir. Temel duygu ve düşünce son iki dizede ortaya çıkar. Üçüncü mısranın serbest oluşu söyleme kolaylığı sağlar. Başlıca konusu aşk olmakla birlikte her türlü konuda da söylenmiştir. Maniler divan edebiyatındaki tuyuğun karşılığıdır. Kasideye bakıyoruz. Kaside kelime anlamı itibariyle kastetmek ve yönelmektir. Kaside belli bir amaçla yazılmış şiirlerdir. Genellikle din ve devlet büyüklerini övmek için yazılır. Özelliklerine baktığımızda nazım birimi beyittir. Beyit sayısı çoğunlukla otuz üç ile doksan dokuz arasındadır. Kafiyelenişi gazeldeki gibidir. Yani A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde. İlk beytine matla, son beytine makta, en güzel beytine Beytül Kasid, şairin adının ya da mahlasının geçtiği beyte ise taç beyit denir. Bakın bu bilgiler, tanımlar çok önemli. İlk beytimiz matla, son beytimiz makta, en güzel beyit Beytül Kasid, şairin adının mahlasının geçtiği beyit ise taç beyittir. Nefi kasideleriyle ünlü bir divan şairidir. Türüne, giriş bölümünün konusuna veya redifine göre isimlendirilebilir. Rediflerine göre Su Kasidesi Fuzuli, Güneş Kasidesi Ahmet Paşa diyebiliriz. Konularına göre tevhid, münacat, naat, metiye olmak üzere türlere ayrılabilir. Nesip teşbih, girizgah, tegazzül, metiye, fahriye, dua bölümlerinden oluşur. Gazele bakıyoruz. Gazel, Türkçe divan edebiyatının en yaygın nazım şeklidir. Gazel sözcüğü sözlük tarifiyle kadınlarla sevgi üzerinde konuşmak, söyleşmek anlamına gelir. Özelliklerine baktığımızda gazel, beyit denilen ikili dizelerden oluşur. Konusu genellikle liriktir. Gazelin beyit sayısı beş on beş arasında değişir. Daha fazla beyitten oluşan gazellere mutavvel gazel denir. Gazeller eskiden bestelenerek okurdu. Özellikle bestelenmek için yazılmış gazeller de vardır. Gazelleri makamla okuyan kişilere gazelhan, gazel yazan usta şairlere ise gazel sera adı verilir.
Gazel, Türk müziğinde ise şiirin bir hanende tarafından doğaçtan seslendirilmesidir. Sesle taksim olarak da bilinir. En güzel beytine Beytül Gazel denir. Gazelin ilk beytine Matla, Matla'dan sonraki beytine Hüsnü Matla, son beytine Makta, Makta'dan önceki beytine ise Hüsnü Makta denir. Bütün bu tanımlar da yine önemlidir. Evet, onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi ikinci yazılı hazırlığımızı tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.